Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhammara yapıyoruz. Yapacağımız muhammarada fazla baharat atmadım. Biz çünkü fazla baharat yemiyoruz. Daha doğrusu eşim yemiyor. Ve içindekilerini sayıyorum. Acı biber, nar eskisi, zeytinyağı, ceviz ve kişniş. Diğer adıyla küzbara. Nar eskimiz nar sosu değildir. El yapımı nar eskisidir. Zeytinyağı ve biber nar eskisi Hatay'dan. Evet, şimdi şöyle tarif edeyim. Önce cevizlerimizi ezdik. İçini çıkardıktan sonra cevizlerimizi dövdük ya da makinede de çekebilirsiniz. Blender, baharat çekme makinesinde. Çektikten sonra bir kabın içine doldurduk. İçine biber salçası, nar eskisi, zeytinyağı koyduk. Biraz da kişniş attık. Ve bunları şu an karıştıracağız. Arkadaşlar şu an muhammaramız hazır. Afiyetle yiyebiliriz. İyicene karıştırdık, harmanladık. Görüntüsü bu, gördüğünüz gibi. Size afiyet olsun.